Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar öncelikle. Ee, ve bu videomda arkadaşlar yakın temasta nasıl çok daha iyi oynayabileceğinizi sizlere göstereceğim. Ee, bunu yaparken de hemen aralarına gerçek oyunlarda oynadığım bu taktiklerle vurduğum adamları da göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, dört tane taktiğimiz var arkadaşlar. Birincisi e, şöyle şurada göstereyim arkadaşlar, bir dakika. Birincisi arkadaşlar, buraya geliyoruz, zıplayarak vuruyoruz. Zıplayıp eğiliyoruz arkadaşlar. Bu e, bizim düşmanları şaşırtmamıza yarıyor arkadaşlar. Bu bizim zıpladığımızda havaya eğim alıyor. Sonrasında e, yere eğim alırken bir mermi dahi olsa oradan kaçırmamızı sağlıyor arkadaşlar. Ama bak bunu arkadaşlar şu şekilde de yapabiliriz. Şöyle sıkıp şöyle. Bu da ikinci taktiğimiz arkadaşlar.
Kaldırmış mı?
Bunda e, adam size yine bir iki tane mermi kaçırmanızı, yani adamın kaçırmasını sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu ikinci taktikte. Arkadaşlar üçüncü taktik ise şu şekilde. Zıplıyoruz, sonrasında yere yatıyoruz arkadaşlar. Zıplıyoruz, sonrasında yere atıyoruz. Bu arkadaşlar. Bu şekilde e, üç taktik arkadaşlar. Ve şu şekilde. Diyelim ki yeleğimiz yok arkadaşlar. Şu şekilde. Buradayız. Adam hemen burada arkadaşlar. Hemen burada olduğun sesini kastık değil mi arkadaşlar? Ee, ses kastıktan sonra geliyoruz ama eğilerek arkadaşlar. Şöyle. Eğilerek. Ki kaskımıza mermi vursun. Eğer yeleğimiz olmadığı için e, direkt body olarak, yani vücut olarak alırsak mermiyi daha çok hasar alırız ve e, daha hemen düşme imkanımız olur. Diyelim ki arkadaşlar kaskımız yok. Kaskımız yok arkadaşlar. Geliyoruz hemen zıplayarak. Ve bir de arkadaşlar şu eğiminiz, ortadaki eğiminiz var ya arkadaşlar. Onu kesinlikle bu şekilde, bu şekilde ya da bu şekilde tutmuyoruz. Ortada tutuyoruz arkadaşlar. Adamın kafası nasıl? Bak benim kafam nereye geliyor? Tam şuraya denk geliyor arkadaşlar. Şuraya. Tamam, siz de buraya. Sürekli bu şekilde tutacaksınız oyuncunuzu. Bu şekilde tuttuğunuzda direkt H S gidiyor arkadaşlar. Direkt H S. Direkt H S arkadaşlar. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ee, şimdi diğer taktik ise arkadaşlar şurada göstereyim hemen.
Şurada duvarın orada göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu şekilde bekliyoruz. Adam da burada bekliyor. Kesinlikle buradan çıkıp vurmuyoruz arkadaşlar. Böyle şöyle. Bu arkadaşlar. Bu. Yakın temasta bu. Eğer önümüzde duvar varsa bu. Bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Bir de hızlı pik arkadaşlar şu. Bunları kesinlikle çok iyi alışmamız lazım arkadaşlar. Şu. Mermiden kaçmak için. Ben bunu genellikle çok yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu. Arkadaşlar. Ha arkadaşlar bir de göstermek istediğim şey var. Orada unuttum arkadaşlar. Şu. Ee, mesela bu düşman burada ya. Burada sizi bekliyor. Siz buraya geliyorsunuz. Şu. Sürekli kaçıyorsunuz orada. Adam, adam size geliyor diye böyle yapıyor ama siz kendinize mermi alıyorsunuz. Vurup geri çekiliyorsunuz. Vurup geri çekiliyorsunuz. Tabi ben burayı taradım da. Ee, şöyle. Sürekli geri çekiliyoruz arkadaşlar. Bu. Sürekli bu arkadaşlar.
Can çok az, ben alırım.
Arkadaşlar videom buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olup bildirimlerin tümünü yapabilirsiniz ki e, size ben kanala video yüklediğimde anında size bildirim gitsin arkadaşlar. Ye, e, çok teşekkür ediyorum. İnşallah verdiğim taktikler işinize yarar arkadaşlar.